Fire when the strobe hits you.
Selam gençler. Yorum sesim berbat cidden. Bu Gacha Tuber'in tatlı. Çoğusunda güzel. Benimkisi baya baya kötü. Benim sesim için seveceğinizi düşünmüyorum. Benim sesim için veya görünüşüm için sevecekseniz cidden özür dilerim. <laughs> Neyse, çok duygusala bağladık. Cidden çok duygusala bağladık. Soracak sorularınız varsa sorabilirsiniz. Direkt cevaplarım. Eğer fazla yorum gelirse bunu bir video haline getirebilirim tabii. Kapı çaldı. Şöyle düşünüyorum. İçinizden biri gelip beni boğmaya karar vermiş olabilir. Çünkü neden olmasın? Çünkü bu berbat sesle yani. <laughs> Sonlara doğru iyice saçmaladım ama garip garip sesler geliyor. O yüzden korkuyorum. Ve niye bu kadar boş yaptım bilmiyorum. Şimdi kendi odama geçeceğim. Çünkü korkuyorum. Burası çok korkunç ve hemen gidip geliyorum.